İbrahim Aleyhisselam da duasında Rabbim beni ve soyumdan gelecekleri namaz kılanlardan eyle buyuruyor. Kendisi namaz kılanlardan, değil mi? Namaz kılmak kolay bir iş değil, zor bir iş. Nasıl zor iş? Beden ve kalp ahengi içinde kılınacak. Nasıl bir zahiren abdest, taharetle giriliyorsa kalpte Ya Rabbi, Allahu Ekber, Cenab-ı Hakk'ın sonsuz ilahi azameti tefekkür ederek girilecek. Secde et ve yaklaş Cenab-ı Hak buyuruyor. Öyle bir namaz, o namaz fahşadan ve münkerden, bütün Allah'tan uzaktan her şeyden o namaz koruyacak. Bir siperi saiki olacak. İşte İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi beni ve soyumdan gelecekleri namaz kılanlardan eyle. Demek ki bir müminin derdi bu olacak. Ben öyle bir namaz kılmalıyım ki tabi bu kalp merhaleler kat edecek. Hantal bir kalp kılamaz böyle bir namazı. Bu namaz marifetullah'a bir pencere açacak. Cenab-ı Hak secde ve yaklaş buyuruyor. Neslinden demiyorsun, nesli de o şekilde olacak. Bir baba evladını, anne namaza alıştıracak. Efendimizin sevgisine verecek. Cenab-ı Hak sevgi, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini hatırlatacak.